Çok konuşuyor, çok.
Kafa salla. Çok mu konuşuyor?
<chuckles> Çok konuşuyor.
Vallahi. Ha. Ne konuşuyor? Neden konuşuyor daha çok?
Yani bir konu açıldığı zaman bayağı bir şey yapıyor.
Arkası geliyor.
Anlatıyor, anlatıyor.
Telefonda da öyle konuşur mu?
Evet, evet.
Değil.
Aynen.
En çok neden anlaşamıyorsunuz?
Alışveriş.
Kim yapıyor?
Yani o çok alışverişe çıkar. Ben sevmem hiç alışverişi.
Ha. Al.
Koş elçini koş.
Haydi mikser alışverişe ilk kasaptan başlıyoruz.
Hadi gidelim.
Giderim bir yerden alırım dönerim. O ama gezer gezer gezer.
Kimisi öyledir.
Yani onun için aynen.
Dolaşır dolaşır dolaşır. Kimi de ihtiyacına göre gider, ne alacaksa nokta atışı.
Bir de çamaşır suyu takıntısı var.
Aa, titiz olan sizsiniz sanıyordum bu ailede.
Yani evet, benim de o benden daha çok kullanıyor. Yani ben çamaşır suyu çok kullanıyorum.
Oy. Şu çamaşır suyu alışkanlığı nedir, tutkusu?
O bütün deterjanları.
Böyle çok zararlı.
Yani o evet.
Oğlunun adı ne Saniye Hanım?
Altınay.
Altunay. Allah Allah.
Evet. Evet.
İsme bak, isme.
<chuckles>
Altunay kızmıyor mu? Demiyor mu hayatım bırak bu nedir bu çamaşır suyu kokar?
Ya dese ne olacak ki yani?
Dinlemiyor.
I-ı.
Eyvah.
Sen kayınvalidenin ilk gelini misin?
Evet, ilk geliniyim çünkü beni çok sever.
Ama diğer gelini daha çok seviyormuş. Doğru mu?
Yok ki başka gelini. Olanları da yolluyorum.
Nasıl yani?
Bir şey buluyoruz yani. Olmuyor bir şekilde.
Gerçekten öyle bir şey oldu mu?
Ya çok girmeyelim şimdi. <laughs> Kaynım kardeşim gibi gerçi ama öyle bir şey oldu ama tabii o zamanlar ben istemiyorum diye olmadı. Başka sebeplerden dolayı bitti gitti.
Ama sen engel oluyormuşsun. Öyle duydum.
Engel değil de yorumumu tabii hani beğenmediğim özellikleri söylerim.
Sen nasıl elti istiyorsun?
Bizim aileye gelin geliyor, o kadar biraz uyumlu olacak. Ben de ilk gelin olduğum için biraz beni de sayacak yani.
Peki eltin olursa kıskanır mısın?
Evet, zaten Eltin bir tane çocuk yapsın hemen ben de yaparım. Annem sonra ya onlarınkini severse?
8 tane yaparsa 9 tane mi yaparsın?
Yapmam canım, o kadar da değil. Nerede bu zamanda?
Keşke çenen kadar ayakların da çalışsa.
Ben hızlıyım zaten.
Şu ana kadar sadece 3 parça bir şey aldın.
Tamam ama burada o 3 parçalık bir şey var çünkü. Daha alacağız, devam edeceğiz. Şimdi hemen bu tarafa geçiyorum. Patates soğanımı da alıyorum.
Patatesleri nerede kullanacaksın?
Patates graten yapacağım ara sıcağım.
Yemeklerin çok iddiasız değil mi gelin hanım?
Nasıl iddiasız? Öbür gelinleri görelim bakalım neler yapacaklarmış.
Öbür gelinler neler yapıyor neler. Bir gelinimiz dana çevirecek.
Danayı nereden bulmuş o kadar çevirecek?
Ben de onu sordum ama gerçekten dana çevirecek.
Yok yok, yapamaz o.
Bahçede çevirecekmiş.
He, mangalda.
Duyduklarım doğru mu gelin hanım?
Ne gibi?
Balayına kayınbiraderinle gitmişsin.
Evet, askerdeydi. Askere gidecekti o. Eşim de evden çıkıyordu. Annem bayağı üzülüyordu. Biz de dedik annemi üzmeyelim.
Kayınvaliden gelmek istemedi mi?
Yok canım, o kadar da değil. <laughs> Yok canım. Ay. Eşim beni bu programdan <laughs> sonra boşamazsa bir daha boşamaz.
Ay bu da çatır çutur ne oluyor dedim.
Görüyor.
Kahvaltıya mı denk geldik Maşuk? Kusura bakma, kahvaltısına denk geldik herhalde. Peki geçelim o zaman mutfağa. Gelinini karşılayalım Saniye Hanımcığım.
Tamam. Tamam.
Bakalım yeni haftaya başlıyoruz. Neler yaşayacağız?
Tamam.
Buyursunlar. Buyursunlar.
Bugün balkabağı dolması yapacaksın.
Evet, kabak dolmam her şeyi de hazır. Organik organik getirdim.
Balkabağını sen mi getirdin?
Evet.
Daha önce balkabağı dolması yaptın mı?
Bal kabağını biz hep tatlısını yaparız. Yok böyle yufka değil. Normal yufka yok mu?
Başka ne alacaksın?
Ay yıktın mı?
Yıktın dağıttın marketi.
<laughs> Hayır hayır yapmadım. Bak süremi şey yapma. Ayran ayran ayran. Kaynanlar diyecek biz kızım asitli mi içeceğiz? Sen dayamışsın bize asit diye.
Ah bu kayınvalideler ah!
Şimdi yoğurt almadım.
Koş gelin hanım, koş!
Siz de koşun.
Son 9 dakika çabuk!
Hayır ya dur sen de dokun.
Bak ayran da burada.
Nerede? Sen süpersin.
Ayran değil o, kefir.
Hayır ya. Promosyonunu mu alalım?
Al al, ben de içerim.
Almıyorum.
Aşk olsun gelin hanım. Son 8 dakika.
Bu da ekmek.
Ekmekler bu tarafta, koş.
Araba.
Eyvah, araba nerede? Eyvah, araba yok.
Burada.
Araba buradaymış işte.
Buğday ekmeği.
Bak burada.
Gözümün önünde ya.
Gözünün önünü görmüyorsun.
Böyle koyayım tepsime.
Eksik bir şey kaldı mı?
Son bakıyorum listeme.
Çabuk gelin hanım, çabuk. 3, 2, 1. Kasadan neler geçti? Sadece bunlardan yemek yapabilirsin.
Ne yapacağım onunla? Ya yarım saat ne? Çabuk bitti.
Maydanoz ve ıspanakla yemek yapamaz mısın?
Yaparım ya. Un var mı evde?
Evet, var.
Tamam, unlu bir şey yaparız, koyarız kaynana. Zaten her şeyi beğenmiyorlar. Ekmek arası peynir, kaşar. Tamam, bunları aldım.
Gelin hanım şaka yaptım.
Evet, değil mi?
Hala 2 dakikam var, çabuk. Aldığı ürünleri kasadan geçiren gelinimiz ödemesini yapıyor.
Ne kadar tuttu?
199 lira 75 kuruş.
Şöyle tam da
Hadi gelin hanım hemen mutfağa.
aldım fişimi de. Sağ olun, iyi günler.
Aa.
Zuhal Hanım.
Ay çok teşekkür ederim.
Çam sakızı çoban armağanı.
Sağ olun. Niye zahmet ettiniz?
Ne zahmeti.
Çok mersi. Elinize emeğinize sağlık. Kim yaptı onları?
Bunları ben yaptım.
Ay niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bıdış. Artık bunları da sulanmaz ama gel canım. Gel kız, patik geldi bize. Havlu patik örmüş. Ay çok teşekkür ederim.
Çeyizime koyabilir miyim?
O çeyiz senin artık sığmıyor kız. Yaş oldu 42. Çeyizler düzedi. Koy hadi koy çeyizine koy. Ah canım benim. <laughs> Çeyiz tabii yani işte insanı yaşatan umut. Bir çeyiz yaptık. 5 aile şey yapar. Bir yıllık bütün tekstil ihtiyacını falan. Tabii yıllar 25 yıldır çeyiz düzüyoruz çünkü ona. Artık inşallah da hayırlısıyla.
İnşallah hayırlı bir kısmeti çıkar.
Sizin oğlan kaç yaşındaydı bekar olan?
İnşallah. 30 yaşında.
Ha, Küçük. Olmaz. Küçük evet. Bir an böyle bir işte şey neyse. Aa o fırın da ne öyle?
Onu evden getirdik biz.
Aa kendi fırınınızı getirdiniz.
<laughs> Evet, evet.
Vallahi bravo. Çok güzel.
Fırın yemeği fazla olduğu için.
Bak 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 tabaklar, çanaklar, her bir şeyler.
Evet, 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 evet.
Hadi bakalım güzel.
Evet.
İnşallah iddialı bir gelin sanki.
İddialıyız, iddialıyız inşallah.
Hadi göreceğiz, göreceğiz inşallah. Bakalım alışverişinde inşallah ilk aşama çok önemli.
İnşallah.
Çünkü genelde böyle bir şey unuttukları zaman, yanlış bir şey aldıkları zaman peşi sıra bütün aksilikler geliyor mu?
İnşallah. Yok, unutmamıştır, geliyor işte. <laughs> Geliyor.
Gördünüz mü? Ha, yağmur da yağıyor.
Geliyor.
İşte o geliyor. Yeni haftanın ilk yarışmacısı.
Ve geldim.
Mikser yok galiba ama onu gel. Hoş geldin.
Ben geldim. Hoş bulduk.
Aa.
Tabii ki ben de geldim. Alır mısınız hanımlar?
Nasıl geçti?
Güzel geçti.
İyi hadi git elini yüzünü yıka, üstlerini değiştir.
Tamam.
Seni bekliyoruz Elçincim.
Tamam. Tamam. Hemen geliyorum.
Seni bekliyoruz ama birini hiç beklemiyoruz. Birini hiç görmek istemiyoruz.
Hayırdır, neden gülüyorsun?
Bir ses geldi.
Anlamadım ki, ben de anlamadım.
Ben de anlamıyorum.
Gelinin de sürekli gülüyor, sen de.
Ondan bana bulaştı bugün.
Ha öyle bir şey mi var? Şey poşetleri boşalt isterseniz.
Zuhal Hanım, ailemizde ne hikayeler var bir bilseniz.
Daha fazla görmezlikten gelemeyeceğim çünkü yani eninde sonunda karşıma dikildiği için.
Değil mi? <laughs>
Merhaba canım.
Merhaba Zuhal Hanım. Size anahtar hikayesini anlattılar mı?
Ne anahtarı ya?
Ha evet.
Ailemizde dillere destan hikayeler var. Eltisini nasıl evden gönderdiğini bile öğrendim.
Hangi eltisi? Bekar ya.
Kayınbiraderinin bir ara çıktığı varmış. Anlatmadı mı size?
Hayır, bana anlatmaması normaldi, sana anlatması anormal.
Kayınbiraderini de balayına götürdüklerini anlatmadı mı?
Efendim?
Kayınvalidesiyle tanışır tanışmaz evin anahtarını istediğini anlatmadı mı?
Ha?
Gerçekten bunların hiçbirinden haberiniz yok mu?
Ben çok geri kalmışım sizin ailenin bu acayip hikayelerinden. Saniye Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.